Oy. Öf, makaronumu bozdun ya.
Duru.
Efendim?
Ee, ben, bana annem böyle bir makaron almış. Ama ben bunları bir türlü açamıyorum. Annem dedi ki bunları
Neden ki? Alt üstü böyle. Aa, bu açılmıyor. Neden ki?
söylememe izin vermelisin. Çünkü annem dedi ki bunların İngilizcelerini bilmen lazım. Ben Türkçesini biliyorum sadece ama.
O zaman ben İngilizcesini söyleyeyim. Sen de Türkçesini.
Olur.
Hadi bakalım. Türkçelerini söyle. Bence bir sen mesela bunu mu söyleyeceksin? Bunu söyle. Ben de İngilizcesini söyleyeyim. Hadi. Hangisini söyle?
Purple.
Hayır, Türkçesini söyleyeceksin.
Ha, mor.
Tamam. Purple. Evet, bunu söyleyelim.
Sarı.
Hmm, neydi neydi? Heh, yellow. Bunu söyle hadi.
Pembe.
Pink. Bu neydi?
Yeşil.
Yeşil mi? Hı?
Turuncu.
Heh. Hmm, neydi ya? Orange. Evet evet orange. Ee, yine açılmıyor bu.
Bir dakika, bir bırak bakalım.
Hmm, bekle, bence sayılarını da sayalım. Ne dersin?
Bir, one, two, bir, iki, üç, dört.
İngilizce. Sen bunları hep. Hayır, sen Türkçelerini, ben İngilizcelerini. One, two, three, four.
Şimdi bekleyelim, belki açılır.
Hadi bence deneyelim. Açılıyor, yaşasın. Hmm. Ama açılmıyor. Bekle ben açayım. Ha, şöyle olsa gerek. Pink mi aldın sen? Hmm, ben de en sevdiğim renk mor alayım.
Çocuklar, makaronları açmışsınız.
Evet.
Nasıl bildiniz renkleri?
Harika. E, çok basitti. Purple, yellow.
Eslem, onların elindeki renkler ne?
Pembe yani pink, orange, bu da turuncu.
Aferin size. O zaman siz gerçekten bu makaronları hak ediyorsunuz. Hadi afiyet olsun çocuklar.